Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar -2 soğuk var. O kadar soğuk var ki dondum. Kardeşime kahvaltıya gidiyorum. İnşallah orada çekebilirim. Oradan kahvaltımızı yaptıktan sonra markete gideceğim. Ufak bir alışveriş yapacağım. Kar atıştırıyor. Çok fena soğuk, dondum. Bir üst sokakta oturuyor kardeşim. Onu da üzerime bir ince bir hırka giydim. Üşüdüm, dondum. Yere düşen kar eriyor. O da sipariş verdi bana. Hemen yanımızda market var, şok. Çantama bakar mısın şimdi? Marketten geliyorum, ona gittim. Sonra da kendime gideceğim. Evet arkadaşlar, orada çekebilirsem orada görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltımızı da göstereyim dedim. Ellerine sağlık, gerçekten çok beceriklidir. Yok yok. Allah olmayanlara da versin, nasip etsin herkese Allah. Evet, şimdi bizim kahve keyfimiz. Kahvemizi içelim. Artık market alışverişim var. Kekimiz de çok güzel. Neyle yaptın keki? Mandalinalı. Görünümü çok güzel. Şimdi tadına bakalım. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben marketimi düzdüm geldim. Kardeşimle de bayağı bir sohbet yaptık. Marketi unut yazdım az daha. Sonunda aklıma geldi. Dedim market kapanacak. Koşa koşa gidip geldim. Marketimize yakındı zaten. 2 tane Hindistan cevizi aldım. Hep kullandığımız şey yani. Aytaç'ın dana kasap sucuğunu aldım. Biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Tabii ne kadar hakiki ne kadar gerçek bilmiyoruz ama iyi diyoruz, yiyoruz yani. Ne yapalım, hangisinin iyi olduğunu bilmiyoruz. Çikolata aldım. Carmen'in. Bu da çok güzel oluyor. Bunu ne kadar aldım? 7 liraya aldım. Bir pakette çekirdek içi aldım. 1,5 lira falan öyle. Kurabiyelere güzel yakışıyor. 2, 4 tane de kahve aldım. Sütlü köpüklü. Bunu çocuklar çok seviyor. Şekerli olduğu için ben içemiyorum. Ben sade seviyorum. Mintax'ın ovma kremini aldım. Arkadaşlar hem ucuz, uygun hem de ben çok memnunum. Hiç tortu bırakmıyor. Çok da güzel, memnunum yani. Hem ucuz oluyor. Misin sütünü aldım.
Piyale'nin mantısını aldım. Bu mantı da bilmiyorum boncuk küçük mantı ama çorbalık mantı mı bilmiyorum. Üzerinde de yazmıyor ama mantı sonuçta mantı yazıyor. Bir deneyelim bakalım. Ben yaş mantı alıyordum. Mantı da kalmamış. Dedim bundan alayım. Çocuklar istedi, anne gelirken alır mısın dediler. Yemenil'in Türk kahvesini aldım. Bu Türk kahvesini hiç denemedim. Yeni gelmiş. Hiç de duymadığım bir marka ama deneyelim bakalım. Nasıl bir şeymiş. Misin peynirini aldım. Bu peyniri ben önceden BİM'den çok alıyordum. Yumuşak bir peynir. İnşallah iyi çıkar. BİM'den alıyordum ben. Çok da güzeldi. Memnundum. BİM'de sonra bu peynirden bulamadım. Zamanladıkça o peyniri getirmediler. Elseme'nin şampuanını aldım. Bir tane mısır gevrek aldım. Limon tuzu aldım bir tane. Reçel falan yaparken iyi oluyor. Ben reçelleri kendim yaparım zaten. Hep dışarıdan reçel almam marketlerden. Tel şehriye aldım. Bu tel şehriyenin çok güzel salatası oluyor arkadaşlar. Tavuklu. Ben onu da yapıyorum. İnşallah sizlerle yaparız, paylaşırım. Bir pakette normal şehriye aldım. Bir paket boncuk makarna aldım. Garnitürlü güzel oluyor. Yoğurtlu, mayonezli. Krem şanti aldım bir paket. Acı toz pul biber aldım. Gerçi ne kadar gerçek ne kadar bilmiyoruz. Kırmızı duruyor ama yumurtaları güzel oluyor. Renk veriyor. Anadolu çiftliğinin yumurtalar çok pahalanmış. Gerçekten o kadar pahalı ki mutfağında vazgeçilmezi. 5 kilo da kardelenin suyunu aldım. Bir suyumuzu bir ormandan getiriyoruz arkadaşlar. Suyumuz da bitmiş. Şimdi çalışıyorlar erkekler, hep zamanları da olmuyor. Dedim alalım. Evet arkadaşlar, benim videom burada bu kadar. Ben videomu sonlandıracağım. İnşallah umarım sıkılmadan beğenerek izlersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.